Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paneli peynir yapacağım. Nasıl yapılıyor hep birlikte görelim ve öğrenelim arkadaşlar. Buyurun yapımına geçelim. Malzemelerimizi sayalım. Bir tane yumurtamız ve böyle galeta unumuz, pane harcımız ve ben böyle salata yapmıştım. Ve böyle de tabağımı hazırladım, süsledim. İçine biraz böyle yeşillikler atıyorsunuz. Ya mısırım vardı koydum. Yani evde ne varsa o anki koyabilirsiniz. Ben ceviz de koydum. Arzuya göre ne varsa evde dediğim gibi. Çok şahane bir sunum oluyor arkadaşlar. Evet, bir de Edirne peynirimiz arkadaşlar böyle. Şimdi ben önce kesmiştim. Sonra oğlum dedi ki anne dedi neden dedi bunun videosunu çekmiyorsun. Ya dedim doğru söylüyorsun. Şimdi size göstereceğim nasıl kesildiğini. Arkadaşlar böyle iki parmak genişliğinde peynirimiz. İkiye keseceğiz ortadan. Eşit bir şekilde ortadan şöyle ikiye kesiyoruz. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Peynirlerimiz böyle olacak arkadaşlar. İnceliği şöyle bir parmak gibi olacak. Ya onun inceliği kalınlığı size kalmış. Nasıl isterseniz öyle yapın arkadaşlar. Bir de bize gereken sıvı yağımız ve tencere olacak arkadaşlar. Böyle bir tencerede kızartacağız. Tavada yaptığımız zaman her yere sıçrar. Onun için tencere en iyisi. Önce yumurtamızı çırpıyoruz. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Çırpalım. Evet, asistanım Tesir Kanat bugün alır mısınız? Evet, pane harcımız. Şöyle. Arkadaşlar burada markette böyle rengi ama istiyorsanız bunun içine pul biber atabilirsiniz, çekebilirsiniz. Kuru ekmeğiniz varsa kuru ekmeğinizle böyle pane harcı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yağımızı tenceremize aktaracağız. Önce şunu da alalım. Evet. Yumurtaya buluyoruz önce böyle. Buladıktan sonra pane harcımızın içine şöyle iyicene buluyoruz.
Ben tutayım mı?
Yok, gerekmiyor. Teşekkür ederim. Tekrardan şöyle yumurtamıza buluyoruz. Ve tekrardan üstünü şöyle örterek İyicene örtüyoruz üstünü ve hafifçe şöyle bastırıyoruz. Şöyle hafifçe bastırıyoruz şöyle. İyicene birbirine girsin diye arkadaşlar. Kalın bir tabaka oluşsun diye. Ve işlemimiz bitti. Böyle oldu. Bir daha size göstereceğim. Peynirimizi alıyoruz. Yumurtamıza iyicene buluyoruz. İyicene bulandı. Ondan sonra üstünü örtüyoruz. Şöyle. Pane harcı daha iyi böyle oluyor. Tekrardan bir kat yaptıktan sonra tekrardan yumurtaya batırıyoruz. İyicene buluyoruz. Şöyle fazlasını alalım. Ondan sonra tekrar pane harcına buluyoruz. Şöyle hafif bastıralım. Her yerini pane harcı yapıyoruz. Açık bir yer olduğu zaman arkadaşlar, açık yeri kaldığı zaman peynirimizin üstünü biraz yumurtaya tekrar buluyoruz ve tekrar pane harcına batırıyoruz ve hafif şöyle bastırıyoruz, oluyor arkadaşlar. Evet, işlemimiz bitti. Böyle şimdi kızartmaya geçelim. Evet, şimdi yağımızı kızdırdık arkadaşlar. Yağımızın içine bırakıyoruz. Ama dikkat edin, bu hemen kızarıyor arkadaşlar. Evet, şimdi pane harcımızı yapıyoruz ve sonra da sunum tabağımıza alıyoruz. Evet, sunum tabağımız da burada. Sunum tabağımızın içine bırakıyoruz. Böyle. Şöyle hemen çevireyim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu harika.
Mutlaka deneyin.
Aynen, mutlaka deneyin derim sizlere. Mutlaka. Ve bunu yediğinize pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Şu an benim bir ekmeğim yok yanında ama bir parça ekmekle de harika oluyor. Süper. Size denemenizi tavsiye ederim. Peynirin bu kadar böyle lezzetli olduğuna inanamayacaksınız arkadaşlar. Ve her gün yemek isteyeceksiniz bunu. Size garanti veriyorum.
Arkadaşlar hem zor değil hem de tadı çok güzel. Mutlaka yapın.
Evet. Restoranların sır gibi sakladıkları pane harçlı
Peynir.
peynir.
Şöyle biraz kızarsın. Şöyle kızardı mı alacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Teyze, sence bunun tadı nasıl?
Gayet çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tadı gayet mükemmel ve ben, ben ilk yediğimde dedim ki peynirle pane harcı olmaz dedim ama gayet tadı çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Bana gülmüştün değil mi?
Evet.
Ama harika.
Gerçekten.
<laughs> Afiyet olsun canım oğlum.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle kızardı mı görüyorsunuz.
Nar gibi kızardı.
Şöyle nar gibi kızardı mı alıyoruz sunum tabağımıza. Alamıyorum. Evet. Ne kadar dikkat etsem de al. Ne kadar dikkat etsek de şuradan peynirimiz taşmış. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Servise hazır. Artık. Evet, servisimize hazır. Yiyenlere afiyet olsun şimdikten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum.